Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü 1926 yılından beri ülkemizde tarımın gelişmesi için çalışmalar sürdürüyor. Son yıllarda ise Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü işlevi değiştirildi. 35 çiftliğinin 18 tanesi özel sektöre kiralandı. Verimli araziler olan bu çiftlikler kiralandıktan sonra 17 çiftlikte çalışmalarını sürdürüyor. Bu çiftliklerde özellikle tohum ıslahı yönünde çalışmalarda bulunuyor. Bu bağlamda ülkemizde buğday tohumu içinde Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü uzun yıllar önemli bir üretim alanı oldu. Son yıllarda ise Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün buğday tohum üretiminde Güneydoğu Anadolu dışında İç ve Orta Anadolu ile Trakya'yı ıslahatçılarla daha çok ithalatçılara bıraktığı görülüyor. Ceyhan 99 türünde bir ürünle yalnızca Güneydoğu Anadolu'da pazar bulduğu ortaya çıktı. Sayıştay raporlarına yansıyan bilgilere göre yıllık 490 bin ton buğday tohumunun yalnızca 89 bin tonunu artık Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü veriyor. Yani buğdayın 5'te 1 tohumu Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü dışında sağlanıyor. Çiftçilerimizin daha iyi kalitede verim alacakları tohum geliştirilmediği görülüyor. Bunun geliştirilmesi şart. Güneydoğu Anadolu'da Ceyhan 99 adıyla üretilen buğday dışında İç ve Orta Anadolu'yla Trakya'da da Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün üretimini geliştirecek buğday tohumunu üretmesi şart. Çünkü çiftçimiz bu anlamda girdilerdeki sağlanacak desteklerle gelişebilir. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü Sudan'da, Nijer'de, Endonezya'da gidip tarımı geliştirme çalışmaları yapıyor. Oysa ülkemizde bu bağlamda yapması gerekli çok iş var. Sudan'da kurulan şirkete 2 yılda 800 bin liralık aktarım sağlanmış. Oysa bu kaynaklar ülkemizde kullanılmalı. Yurt dışında tarımı geliştirme yerine ülkemizde tarımı geliştirecek çalışmaların yapılması ihtiyaç durumunda. O nedenle Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü gibi çiftçiye destek için kurulmuş kuruluşların ülkemizdeki sorunlara eğilmesi, buğdayın tohum çeşidini geliştirip verim alınacak İç ve Orta Anadolu'yla Trakya'da sonuç verecek buğday tohumunu geliştirmesi beklentidir. Sayıştay raporlarında da ifade edildiği gibi yalnızca Ceyhan 99'da Güneydoğu Anadolu'da buğday tohum pazarında yer almak yerine Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü İç Anadolu'da, Orta Anadolu'da, Trakya'daki tahıl ambarı, tahıl deposu olan bu bölgelerde üretimi artıracak tohumları üretme çalışmalarında bulunmalıdır.